Neyse merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, ben sizlerle e, premium çekiliş yapacağız arkadaşlar. Evet, bölümdeyiz ve bu kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. E, ben bu kanalda sizlere full e, premium vereceğim. Haftada dört, beş, altı, yedi, on dört, yirmi e, canım istedikçe ama minimum üç tane premium vereceğim haftada sizlere. E, ön-, önce çekilişlerimizin nasıl olacağını anlatayım. Öncelikle adınızı yazacaksınız bu şekilde. Sonra ondan sonra soyadınızı yazacaksınız ve ben niye yazamıyorum? Ee, soyadınızı yazın. Sonra e, Skype'ınızı yazın. Ee, Skype'ınız yoksa Face'inizi yazın. Skype veya Facebook'unuz yoksa e, çekilişe katılmayın. Ve e, Facebook şöyle olacak. Şimdi mesela e, w w bir dakika Skype yazalım. W w w nokta facebook nokta com slash e, şimdi ana sayfa var ya Facebook'ta, onun iki yanında galiba kendi isminizin yazdığı bölüm var. Oraya giriyorsunuz, oradaki linki yapıştırıyorsunuz. facebook nokta com slash büyük ihtimal e-mailinizdir. Değilse de işte oradakilere kopyalayın, yapıştırın. E, çekilişe katılmanız için neler yapman, neler yapmanız gerektiğini anlatayım şimdi size. Öncelikle e, bu kanalımıza abone olacaksınız. E, videoyu beğeneceksiniz. Ve isminizi eğer ilk kere yazmamı istiyorsanız videoyu Facebook üzerinden paylaşacaksınız. Veya Google Artı'da olabilir veya YouTube'da olabilir, bilmiyorum. Ee, onlardan birine paylaşın, isminizi ilk kere yazacağım. Ee, bu kadardı çekiliş. Şu an ayın yirmi beşi, yirmi yedisinde veya yirmi sekizinde bitireceğim. Hatta Cuma günü bitirelim. yirmi sekiz oluyor galiba Cuma günü. Ee, galiba yirmi sekiz oluyor. Neyse. yirmi sekizinde veya yirmi yedisinde ya kıs-, kısacası Cuma günü bitecek bu premium çekilişi. Bence isminizi ikiye yazdırın yani. Ben sizin yerinizde olsam öyle yapardım. Ee, başka ne desem? İşte bu kadar yani. Videoyu beğenin, abone olun. O yazdıklarımı şey yapın. Bir de eğer Facebook üzerinden paylaştıysanız videoyu Facebook linkinizi yazmayı unutmayın. Zaten açıklamaya da eğer unuttuğum şeyler varsa yazacağım. Açıklamayı da bir okuyun. Ee, ve arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben yorumları e, bir yere kaydediyorum. Kaydettiğim yorumları kaldırıyorum. Yani yanlış anlamayın, bu niye kaldırdı falan diye. Ve yani videoyu likelamadıysanız ve abone olmadıysanız e, geçersiz oluyor katılımınız. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Diğer çekiliş videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.